Selam gençler ve konnichiwa. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Overwatch'la karşınızdayım. Ama nasıl bir karşınızdayım? Webcam'le karşınızdayım. Sorunları hallettim. Webcam'i tanımıyordu falan, onları hallettim. Gördüğünüz gibi koltuğu hallettim. <laughs> Evet, biraz maddi destek falan biriktirdim falan, bir şeyler yaptım. Koltuğu hallettim. Artı bir kulaklığı hallettim. Kulaklığımı göstermek isterdim önceki kulaklığımı ama buradan oraya gidişim biraz sıkıntılı olacak. Çünkü evde böyle engebe var. Bayağı dağınık, ondan söylüyorum. Deliler indirilene kadar biraz muhabbet etmek istedim sizinle. Bir yerden bir titreşim sesi geliyor. Neyse, çok önemli değil. Umut, adminlerimden Umut kulaklığını G230'u bana gönderdi. O kendisine yeni kulaklık almış. Bana bunu gönderdi. Ben de bu sayede masraf yapmamış oldum. Bu da güzel oldu. Ona buradan sevgiler, saygılar. Sizleri de çok seviyorum bu arada. Başka ne diyecektim? Deli gibi ders çalışıyorum arkadaşlar. Deli gibi ders çalışıyorum. İşte sağımda solumda şu an notlar var. Gösteremeyeceğim. Hani bakın kola bile var burada. Hani sigara, yani bok götürüyor evi şu an tabiri caizse. Biraz böyle şey yaşamaya başladım. Dağınık yaşamaya başladım ki hiç huyum değildir. Yemekleri falan aksatıyorum. Neden diyeceksiniz? Sınav haftası arkadaşlar. Evet. Sınav haftasına geldiğim için biraz sıkıntılar var. Ve bu sene son sınıf olduğum için kalmamam lazım. Hiç kalmamam lazım. Ondan dolayı biraz sıkıntılar var. Kalırsam dönemim uzayacak. İnşallah kalmayız da. İnşallah kimse kalmaz. Neyse. Dönemim uzayacağı için de biraz sıkıntılar var. Evet. Ondan dolayı çalışmam gerekiyor. Böyle arada da Overwatch videoları falan girmeye çalışacağım. Başka oyunlar da gireceğim arkadaşlar. Mafya 3'müş, oymuş, şuymuş. Yani bakın buna lütfen tepki göstermeyin. Bilgi videolarını hazırlayacağım. Biraz böyle başım azıcık yoğunluktan çıksın. Böyle bir hafta sonunda ödev falan yapmayayım. Bir şeyler yapmayayım. Tez mez hazırlamayayım. Yani hakikaten böyle çok güzel videolar çekeceğim sizler için. Bilgi videoları ki aklımda mükemmel şeyler var. Onları şimdi söylemek istemiyorum. Çünkü umutlandırı da yapmazsam üzülürüz. Beraber üzülürüz. Ben de üzülürüm. Umarım bu bize hem güzel bir abone sağlayacak hem de güzel bir izlenme sağlayacak. Beraber kanalı büyüteceğiz. Ve sizlerin de gerçekten hoşuna gideceğinizi zannettiğim şeyler yapmayı planlıyoruz. Saygıdeğer ve sevgiye şahan adminlerim ve sizlerle birlikte. Bundan önceki bir Overwatch yaptım. Bak gene ikidir bu Overwatch'larda bir sorun çıkıyor. Nvidia senin ağzına o kayıtları yapmıyorsun. Evet, saç sakal birbirine karışmış. Görüyorsunuz bu arada. Bakmayın böyle dede nine gibi böyle yana sağa sola dönüyorum ama o da duramıyorum yerimde. Biraz hiperaktivite olduğu için bende. Başka da diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bu delillerin bir inmesini bekleyelim. Yani ben biraz şey bekledim ama dur bakalım. Hızlı inseydi keşke. Geçen gün arkadaşım biri Force ne demek diye bir yorum atmış. Altına da bir arkadaş yorum yazmış. İşte CS izliyorsun sen, Force ne demek onu mu bilmiyorsun falan. O arkadaşa biraz tilt oldum. Kanaldan banladım zaten.
Arkadaşlar bakın, bilmediğiniz şeyleri sorun. Bilmediğiniz şeyleri sorun. Bizler bugünlere varız. Yani bilmemek önemli değil. Ben de bilmiyordum. Yani bilmiyorsam bu bir suç değil. Yani öğrenmemek suç. Doğru mu? Atalarımız çok güzel söylemiş. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Evet arkadaşlar, bu arada delilleri incele gelmiş. Ona bir tıklayalım. Siz, bakın sizlerle birlikte inceliyorum ben bunları da. Onu açık ve net söyleyeyim. Başlıyoruz. Mirage haritasındayız. Evet, Allah'tan farklı bir harita geldi ya. Ya gerçekten sıkıldık. Rekabetçi açacağız. Dust 2'den başka bir şey gelmiyor. Mirage açacağız ama Mirage demişim. Overwatch izliyoruz. İşte şeyden başka bir şey gelmiyor. Dust 2'den yani yeter. Farklı haritalar oynamak gerekiyor. İzlemek de gerekiyor. Şimdi Suspect'imizin durumuna bir bakalım. Suspect'imiz kaça kaç oynamış? Suspect 0-0-0 abi. 0-0-0. İlk adam 10 kişi vurmuş. 3-0 teröristler öndeler. Bakalım şimdi bu arkadaşın ne gibi bir vukuatı olmuş ki bize Overwatch'a gelmiş. Şimdi izliyoruz beraber. Mirage'de biliyorsunuz Mirage sinirim çok fazladır. Yani sevmem ama oynamaya çalışırım. Hani çok yetersiz görmüyorum haritada kendimi. Çoğu şeyini biliyorum ama sevmiyorum Mirage'i. Onu da bir ara anlatırım. Neyse, mid'de bir arkadaş var. Canı az. Underpass'te bir arkadaş var. What? İlk vuruşu gördünüz mü? Adam bir döndü, bir şey oldu ya. Bir şey demek istemiyorum şimdiden ama ilk vuruşta biraz bir sıkıntı var, onu söyleyeyim. Abo. Bu direkt çıktı vurdu. Ha, izleyeyim yani bir sorun yoktur inşallah. Ses vermediyse bu arkadaş, short'taki arkadaş ve diğer arkadaşları da görmediyse short'tan geldiğini teröristin. Bu arkadaşın ama geçerken görmüş olabilir diye düşüneceğim ama bir anda dönmesi çok garip. Geç gidiyor, bomba falan aldı şu an. Evet, mid'de bir arkadaş düştü. Teröristlerden. Short'a mı gidiyor? Evet, short'a doğru bir yönelmesi var. Smoke atacak. Smoke attı. Allah Allah, niye o taraf? Endişelenmemeye çalışıyorum. Abo, kendi arkadaşını flashladığı için öldürdüler.
Oyun bozanlık. Oyun bozanlık kesinlikle report edeceğim. Şakaya hiçbir zaman yer yok. O sana karışmış olabilir. O da başka, sen de onu report etmişsen başka kişiye gitmiştir. Onu söyleyeyim. Ama ben seni oyun bozanlıktan kesinlikle report edeceğim. Ben bu konuda çok titizim. Kimse kimsenin oyununu bozmaya hakkı yoktur arkadaşlar. Banda yerse yesin. Hiç umurumda değil. Kimsenin oyununu bozmaya hakkınız yoktur. Onu söyleyeyim. Şimdi bu arkadaş arkasından dolandı. Güzel bir vuruş. Bu arada şey söyleyeceğim. Underpass'te de terörist spotlandı ama demişsiniz ki %99 güzel bir vuruş, %1 oyun hakkındaki görüşler yorumlarda geçen videoda. Adam her kill aldığında söylemişim ki güzel bir vuruş diye. Evet, Palas rushladı. Ayak sesi veriyor şu an. Wattır. Wattır fattır. Evet, yani oradan çıkması muhtemeldi. Onu bir şey diyemeyeceğim ama. Ben niye dönüyorum oğlum böyle lan? Stresliyim ondan. Hiperaktivite bozukluğu var bende. Hakikaten küçükken varmış yani, böyle yerimde duramazmışım. Hala ki öyle yani, insan huylu huyundan vazgeçmiyor. Güzel vuruş. <laughs> Ya gene güzel vuruş dedim. Yani ne diyebilirim ki? Flash attı, kendini <laughs> kör etti. Oradan ses aldı mı acaba diye düşünüyorum ama. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Bak oyunlarda hep böyle oluyor. Yani videoyu sonradan izlediğimde adamın aim olduğunu anlıyorum ama videoyu çekerken biraz izliyor mu ya? Ya Palas ses vermedi ki abi sana ya. Palas sana ses vermedi yani. Tamam Palas tutarsın tutarsın da. Çok emin olmadan da report etmek istemiyorum, onu söyleyeyim. Ha. Garip. What the fuck?
Throwing a flashbang.
Pozisyon tekrar görürüz. Onu söyleyeyim.
Deploying flashbang.
Pozisyonu gene görürüz zaten. Ara sıra fark ettiyseniz kendi etrafında dönüyor. Ara sıra fark ettiyseniz kendi etrafında dönüyor. T-spawn'da da bir kere döndü. Bakalım.
Ya ben bu arkadaşın izlediğini düşünüyorum. Çünkü şu terördeki hareketi hiç güzel değildi. Ayak sesi aldın da o sen o adamın sola geçtiğini nereden çözdün? Belki ayak sesi vermiş olabilir. Tam bilmiyorum ama. Allah ne oluyor ya? Yere bakıyor. Şey takılıyor. Eğim takılıyor. Evet evet. Geçen gün bir server'a girdim. Öyle bir durum vardı. Underpass'ten geleni vurdu. Abi bekliyor, biliyor ya. Sanki biliyor ya. Bana öyle geliyor ki biliyor yani. Şunu anlatayım. Geçen gün bir server'a girdik. Herifin birinde velet bak. Yani ben küçüklere hiçbir zaman velet demem. Ben saygısız ve bunu zaten biliyorsunuzdur. Saygısız ve gerçekten kendini bir bok zanneden kişilere velet derim. Bu 30-40 yaşında olsun ya da 10 yaşında olsun hiç fark etmez. Saygısız kişilere velet derim. Herif aim hack'i açmış, habire vuruyor. Diyor ki kardeşim sen de aç, kardeşim sen de aç. Aim takılması yaşadı. Ben öldüm, onu izliyordum. Aim var mı yok mu diye. Vardı. Aim takılması yaşadı. Serverdaki herkes de aim takılması dedi. O da oradan ceyran etti. Bak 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 bak. Yok abi. Yok abi, yok yok yok. Güzel izleyiş kardeş. Güzel hile kardeş. Ne kadar verdin? 15 lira mı? 5 dolar mı? Baba. Bıçaklayacak ha. İzliyor ya. Bak bak, biliyor herifin yerini bak. Abi yok ya. <laughs> Hayır, bu fantazilere girebilirsiniz oyun içinde. Ben size bir şey demiyorum. 10'a 0 iken, 10'a 0 giderken trolleyebilirsiniz. Kaybetmeyeceğinizi düşünüyorsanız ama yani olmuyor abi böyle şeyler. Bu arada ben sağ tarafta ara sıra ikinci monitöre bakıyorum. Benim iki tane monitörüm var. Bunu da belki bir ara ekipmanlarım kısmında size anlatırım. Tamam, bunu vuruşu gerçekten doğaldı. Çünkü aşağıda arkadaşı öldü orada da. Underpass'ten çıktığını biliyor. Arka tarafına gidecek. T-spawn'a döndü. Güzel flash kardeş.
Aim takılması oldu bir kere. Ben yani evet bitti yani. Şimdi ne demeliyim bilmiyorum arkadaşlar. Ben hile olduğunu düşünüyorum bu arkadaşın. Çünkü gerçekten timingleri, yani timing dediğimiz olay nedir? İki kişinin mücadelesinde sen aim'ini bırakırsın, eline bomba alırsın. Tam o sırada herif çıkar seni vurur. Hani dersin tamam 1, 2, 3 de yani yeter bu kadar fazla dersin. Bu benim de başıma geldiği için biliyorum. Ben bu arkadaşın wallhack olduğunu düşünüyorum. Nişan desteği hakkında bir bilgim yok. Görüş desteği olduğunu düşünüyorum kesinlikle bu arkadaşlar. Sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Saygı sevgi çerçevesi içerisinde lütfen arkadaşlar diyorum, lütfen. Diğer dış destekler var mıydı? Bunny falan yaptı mı? Yapmadı. Ama ara sıra bir kendi etrafında döndü. Ben onu gördüm. Belki videoda da gözükebilir. Oralara dikkat edin. Bir kere T-spawn'da döndü, bir kere de şeyin orada. Nerede vurdu? İlk adamı vurduğu yerde arkadaşlar. Ha, mid'de. Mid'de. Connector'a döndü. Bir anda böyle döndü, şeye vurdu. Mid'deki, upper mid'deki adamı vurdu. Oyun bozanlık da var bu arkadaşlar. Birbirlerine karıştılar. Böyle kararımızı bildirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük Overwatch'un sonuna geldik. CSGO'nun sonuna geldik. Dediğim gibi farklı oyunlar girmeye çalışacağım kanala. Lütfen bunlar hakkında yani güzel yorumlar almak istiyorum. Çünkü Payday 2 çekmek istiyorum. Mafia 3 çekmek istiyorum. Ayrı hani yapabilirsem günde 2 videoya kadar atmak istiyorum. Şu sınavlarım geçsin bir rahatlayayım. Ondan sonra günde 2 video atabiliriz. Biri normal bir oyun olur, biri de şey olur. İşte böyle CSGO falan olur. Güzel olur, bizim olur arkadaşlar. Ya da böyle haftaya ben bir program ayarlarım, ona göre gideriz. Beraber düşünürüz, olur mu? Şimdi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İsterseniz beraber söyleyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve Konnichiwa.